Ya kaldı yerde, kaldıramam. Herkes kaçtı, dil tutuldu.
Ne wow?
Oldum yerde, kaldım anla. Onlar haklı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Tozlu Yaka dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Analizimizle tüm detaylar videomuzda. Videomuza geçmeden önce Tozlu Yaka dizimizi seviyor ve hiç bitmesini istemiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Tozlu Yaka dizimizin yeni bölümünde Cemre artık gerçekleri bildiği için Berk ve Hazal'a oyun oynamaya başlayacak. Taraf değiştiren Cemre amacına giden yolda başarılı olacak ve Ali ile aralarındaki yakınlaşma giderek artacak. Kenan ise artık gerçeklerin farkına varmışken Derya ile yüzleşecektir. Kenan Ali'ye artık iyi davranmaya ve yakın olmaya başlayacaktır. Sırların gün yüzüne çıkması Derya'nın hayatının yeniden şekillenmesine neden olacaktır. Öte yandan Kenan görüntüler sayesinde Ali'yi durdurabileceğini düşünse de Ali Vefa'nın intihar ettiğine yine de inanmayacaktır. Bakalım yeni bölümde neler olacak? Şimdilik analizimizin sonuna geldik arkadaşlar. Peki yeni bölüm hakkında sizin düşünceleriniz nelerdir? Sizce yeni bölümde neler olacak? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Ayrıca Tozlu Yaka dizimizde en sevdiğiniz karakterleri yorumlara yazmayı unutmayın. Bakalım en çok kim seviliyor? Yepyeni bir videoda buluşuncaya dek kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın arkadaşlar. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.